Günaydın. Mutlu hafta sonları efendim. Biz geçen hafta insan iskeletini işlemiştik biliyorsunuz. O günden kalma bir ciğerimiz vardı ama yapma fırsatımız olmamıştı. Kısmet bugüneymiş. Şimdi ciğerimizi hazırladık ve Metehan'dan hem nefes egzersizi yapmasını istiyorum. Hadi şişir bakalım böyle böyle. Böyle. Şişir bakalım. Vay canına Metehan. Vay canına. Tamam, ben senin için tutayım. Güzelce şişir, tamam mı? Böyle tut ama böyle. Böyle. Tabii. <laughs> Nasıl çalışıyor Metehan? Ama benim görmem lazım. Böyle yaparsan hem biz de görebiliriz. Heh. Metehan kocaman oldu. Metehan, bizim ciğerlerimiz de böyle çalışıyor biliyor musun? Biz nefes alınca şişiyor, nefes verince iniyor. Bundan bir tane daha yaptık. <laughs> Hem Metehan'a hem Oğuz Kağan'a. Güzel bir nefes egzersizi oldu. Metehan! Ne kadar büyüdü ciğerler. Vay canına. Hadi bir bay bay yap bakalım.
Bye bye.
İyi hafta sonları de. Söyle bakalım. Hadi ka.